Kapıda dilenci. Herkes biliyor ki dilencilerin parası var yani. Efendim mesela meslek olarak bu işi yapan adamlara gitsek, kadınlara, abla desek ya şuradan bize bir 50 bin lira ver. Vardır 50 bin liralar bir kenarda yani biriktirmişleri vardır yani. Neyse yani. Peki dilenci 50 bin lira verir mi adama? O yüzden yani biz tabii bir iyilikle, bir güzellikle, bir içten gelen duyguyla her insandan, her Müslümandan dua istiyoruz yani. Fakat biz bunda iyilik talebi olarak söylüyoruz. Bakın hocam, büyükler şöyle diyorlar. Tanıdığın, tanımadığın, bildiğin, bilmediğin insanları ayır. Bildiğin insanlardan salih olanlarla yakınlık kur. Bilmediğin insanlara Allah razı olsun. Mesela adam şu an alkollü. Bilmiyorum ben, adam alkollü. Affedersiniz buyurun dedim. Kardeşim dedi bana, dedi işte şurası neresi? Ben de tarif ettim. Bana dedi Allah razı olsun. Ben de ona dedim senden de Allah razı olsun. Oldu mu? Alkollü adam, ondan Allah razı olmaz ki. Bilmeyince öyle o cümleleri kurmayacağız. Allah razı olsun dedi bana. Amin. Teşekkür ederim. Allahu Teala bütün Müslümanlardan razı olsun. Gördün mü? İlmi siyaset. Tanımıyorum ya. Adam belki ateist. Gittim adres sordum. Tarif etti bana. O arada da elinde işte açılmadık su vardı. Su alır mısın dedi. Buyur dedi. Verdi bana. Ben de aldım. Ne diyeceğim? Ay çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz. Sağ olun. Bu kadar. Allah razı olsun kıymetli bir cümledir. Radıyallahu Teala anhum ve radu anhu. Ya. O yüzden münasebet kurduğumuz insanları tartmayacağız. Ayıplarını araştırmayacağız. Ben bileceğim, inanacağım ki benden daha günahkar bir insan bu yeryüzünde yoktur. Ama iman tartısı çık günahkar diyeceğim. Biz hüsnü niyetimizle yaklaşacağız. Ama ve lakin bazı cümleleri söylerken çok dikkat edeceğiz.